AdımApp'in sunduğu Adımlık Sohbetler başlıyor.
Aynen T V'ye hoş geldiniz. Bugün yediden yetmişe herkesin sevdiği bir oyuncuyla birlikteyiz. Ali Nuri Türkoğlu.
Eyvallah.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk. Biz de efendim bir antrenörle beraberiz. Tabii sporcu olduğu için bizi bu havada böyle yürüterek, değil mi?
Güzel, tatlı hem bir yürüyüş tadında hem de bir sizi daha yakından tanımak için böyle bir program başlattık.
Eyvallah. Eyvallah, süper. Çok iyi format yalnız. Yürüyerek harika. Bence devam edelim böyle.
Bugün de geldiğiniz için teşekkür ediyoruz ayrıca.
Rica ederim, rica ederim.
Bize vaktinizi ayırdığınız için.
Rica ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür efendim. Yani dünya kadarız, dünya gibiyiz, Türkiye gibiyiz. Bir tarafımız malum Filistin. Dünyanın canı yanarken, bebekler ölürken ne kadar iyi olabilirsek o kadar iyiyiz. Ama iyi olmak, güçlü olmak zorundayız. Bunu biliyoruz. Ne kadar güçlü olursak, ne kadar diri olursak o kadar iyi olacak. Çünkü Türkiye'ye ihtiyacı var dünyanın. O anlamda dünyaya Türkiye'nin sesini duyurmak için dik durmak durumundayız.
Kesinlikle. Ee, İslam coğrafyasında gerçekten ciddi bir savaş söz konusu.
Evet.
Türkiye'nin de tüm İslam ümmeti üzerinde gerçekten e, öncü bir rolü var. Bu konuda da gerçekten e, yanlarında olmak, e, Müslümanların sesi olmak bizim için çok önemli.
Soykırım var.
Kesinlikle.
Savaş değil de soykırım var. Hani onu savaş diye böyle işte algı çalışması bu. Yani bize bile söyletirken onu ağzımızdan bazen savaş diye çıkabiliyor ya. Bizim de çıkıyor kardeşim ama değil.
Hı hı.
Savaş değil. Yani soykırımı bize karşı tarafın elinde hiçbir şey yok. Vatanını müdafaa ediyor. Diğeri işgalci gelmiş tepesine biniyor. Buna savaş diyorlar. Savaş falan değil. E, bu soykırımı artık bir son bulması lazım. Türkiye'de bu anlamda en fazla sesini çıkaran çok şükür devletimiz, hükümetimiz, insanımız. Ne güzeldi yürüyüş Sirkeci'de, değil mi?
Evet, evet.
Galata Köprüsü'nde. Biz Ayasofya'dan itibaren yürüdük.
Binlerce insanın katıldığı anlamlı bir yürüyüş oldu.
Evet. Çok.
Biz sizi tanıyoruz.
Eyvallah.
Ee, ben sizi bir de sizin cümlelerinizle tanımak istiyorum. İzleyicilerimiz de bunu isteyecektir.
Aha.
Ali Nuri Türkoğlu kimdir?
En zor soru. <laughs> Ne bileyim, insan evladıdır. Ee, bu memlekette doğmuştur. Kulağına bu memleketin ezanları okunmuş. Bu memleketin marifinden, eğitim sisteminden geçmiş. İstanbul Kartal doğumlu. Zeynep Kamil tabii. Zeynep Kamil. Ee, doğum hastanesinde dünyaya gelmiş. seksen darbesini ilkokul sıralarında görmüş, yaşamış. Ee, Türkiye'nin geçtiği sürece tanıklık etmiş. Ailesi itibariyle de çok e, farklı fraksiyonlardan bir ailem var benim.
Hı hı.
Yani en yakın akrabalarımdan bahsediyorum. Ebeveynimden bahsediyorum hatta. O yüzden Türkiye gerçeğini, siyasi gerçeğini evimden, ailemden çok yakinen, çok küçük yaşlarda tanımış birisiyim.
Ee, öyle iyi bir öğretmene denk gelmiş birisiyim. Çok şanslıyım. Mehmet Kovancı hocam, kulakları çınlasın, ellerinden öperim. Ee, ilkokulda bizdeki tabiri caizse varmış bir şeyler, onları açtı.
Hı hı.
Yani tıpayı o açtı aslında ve işte sahneye çıktım, yavru kurt oldum, işte izcinin bir küçüğü hani.
Hı hı.
E, folklor oynadım vesaire. Bütün bunlar çok kısa süre içerisinde oldu. O zaman da oyunculuk, sanat ne diyelim tatlı virüsü bulaştı.
Hı hı.
O bir virüs çünkü böyle çok güzel yer ediyor insanda. Sahne tozu yutmak diyorlar ya. Oradan itibaren de Allah beni bu şekilde buralara getirdi. Çok şükür.
Çok uzun bir oyunculuk serüveniniz var.
Evet.
Ee, biz sizi hep ekranlarda, tiyatrolarda gördük, tanıdık. Ee, oyuncu olmadan önceki hayatınız nasıldı? Neler yapıyordunuz? Normal bir insan olarak.
Eyvallah. Şöyle, ben bir kere çok, şurada okur gezer yazıyor otobüsün üzerinde. Burada harika bir kütüphane de var. Şimdi tam da üzerine denk geldi. Çok okudum ve gezdim. Yani hayta bir öğrenciydim. Çok başarılı bir öğrenciyken bir süre sonra eğitim sistemini sorgulamaya başladım. Yani çünkü bizim dönemimiz şimdiki yıllara gerçekten çok şükretmek lazım. Kötüydü yani. Yani bir tarafta terör var, bir tarafta bombalar patlıyor, işte bir tarafta falan.
Hı hı.
Ee, öğretmenler ikiye ayrılmış, solcu öğretmenler, sağcı öğretmenler falan. Ben dedim ki böyle bir eğitim hayatı olmaz. Dolayısıyla ben biraz dışarıda aradım. Bir günüm haftalık sinema filmlerinin tamamını bitirmekle geçiyordu yani. Okulu kırdığım zamanlarda bunu yapıyordum. Birkaç okul değiştirdim. Bayağı çok okul değiştirdim. Açıkçası sanat okullarından bir tanesinde olmam gerektiğini düşünüyordum ama konservatuvarların da durumları beni çok cezbetmiyordu. Ee, biraz kimliğimi aramakla geçti aslında. Her Türk genci gibi hele o zamanlar için kimim ben, neyim, ne işe yarıyorum, ne tarz e, bir yolla kendimi ifade edebilirim. Resim çiziyorum, e, şiir yazıyorum, edebiyatla ilgiliyim, teknik konular çok ciddi ilgimi çekiyor, elim böyle heykele yakın falan. Tüm sanat dallarıyla ilgiliyim, müzik yapıyorum falan. Ah, hepsini yapabileceğim oyunculuk teklifi gelince hepsi oldu. Dekor da yaptım. Dekor da çaktım. Ee, işin hammaliyesini de yaptım. Sırtımda şey de taşıdım, dekor da taşıdım. İşte sahnede şarkı da söyledim. Şiir de okudum. Demek ki benim yerim burasıymış dedim. Yaşım on sekiz. İlk defa tiyatro teklifi bir şekilde geldiğinde. Onun enteresan bir hikayesi var ama Hayatın her alanında oldum. Su sattım, marangozluk yaptım, pazarlarda çalıştım. Ee, kahve oyunları sevmem ama bütün kahvehaneleri bildim. Çay ocaklarına bayıldım. Ee, girdim çıktım. Dolayısıyla aslına bakarsan e, insanla ilgili bir merakım olduğunu fark ettim. Bundan sonra söyleşimiz var. Malum bilenler biliyorlar, bilmeyenler için söyleyelim. Orada da hayat hikayemi anlatırken şu dünyaya bakışımızla ilgili naçizane bir şeyler söylerken kendimden hareket ediyorum doğal olarak. Ya ben aynı süreçlerden geçtim, geçiyorum hala. Memlekette öz varlığınla, kendinden, nefsinden başlayarak şu ülkedeki değerleri içeren o öz varlığınla ilgili bir sürü sorun var. Soru işaretin var. Bak burada var. Burada bak kocaman değil mi yani? Ay yıldızlı bayrağımız var. Bunun içini, sebeplerini, neden çok kıymetli olduğunun içini anlamla doldurmak yeniden, üzerine düşünmek lazım. Ülke için nasıl bir katkım olabilir? Ben de nacizane kendimi burada ifade ettim. Sonra biraz daha ilk gençlik yıllarını atlattıktan sonra olgunlaşmaya başlayınca, yani kemal anlamında söylemiyorum, yaş olarak söylüyorum. Sorumluluğumun biraz daha fazla farkına vardım. Yani her yapımda oynayamam. Her tiyatro oyununda oynayamam. Nasıl her şeyi yiyemiyorsam gibi bir tercihte bulundum. Dolayısıyla çok iş seçmeye başladım. Yani işin ne anlattığıyla, oyunculuğumla değil, ne anlattığıyla ilgilenmeye başladım. Çünkü ilk etapta heves ya bu. İnsan kendi performansıyla ilgilenebiliyor. Halbuki bu bir takım oyunu. Sporcu olduğun için gayet iyi bilirsin.
Evet, kesinlikle.
Takımın nasıl iş çıkardığı önemli. Bireysel oyun değil bu. Biraz böyle bir yolculuğum var. E, hayatta tesadüflere yer yok malum. E, çok güzel, çok tatlı e, tevafuklarla hayatımda muhteşem kapılar açıldı. Acılı, sancılı kapılara da ben muhteşem diyorum. Çünkü onlar zaten yegane şey öğrenebileceğin zamanlar acılı zamanların, sancılı zamanların.
Kesinlikle.
E, bal börek değil yani.
Tam da bununla alakalı e, hayatınızda dönüm noktaları oldu mu? Varsa bununla alakalı bizimle paylaşabilir misiniz?
Şöyle herkesin şüphesiz var ama yani e, bir tanesi mesela çok yakın zamanda, hani beş altı yıl evvel büyük bir trafik kazası geçirdim.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. E, büyük bir kazaydı. O, o bana çok derin düşündürttü mesela. Yani onun bir öncesi bir on yıl evvel yine başka bir kırılma noktası yaşadım. Bir şey diyelim buna aslında Mayamdakinin açığa çıkmasına yardımcı olan süreçler yaşadım. Yani bir yüz seksen derece bir e, dönüşümden bahsetmiyoruz. Sadece potansiyelini açığa çıkarmak için acı direncin ölçülüyor.
Çok güzel özetlediniz.
Yani o acı direncin çok önemli.
Tiyatroyu da deneyimlediniz.
Evet.
Ee, ekranlarda da, kamera önünde de roller aldınız.
Evet.
Sizin için en keyiflisi hangisi? Bir tercih yapmanız gerekirse bununla alakalı. Tiyatroyu mu daha çok sevdiniz yoksa ekran önünde bulunmayı mı?
Ee, şöyle, ben onu birkaç defa aslında söylemiştim. Bir kez daha yinelemekte fayda var. Hiçbir farkı yok aslında. Yani şu anlamda bir farkı yok. Oyunculuk oyunculuk. Ama biz şu anda seninle nasıl sohbet ediyorsak tiyatro buna benziyor. Bu daha keyifli. Yani oyunculuk anlamında e, tarz olarak, stil olarak ufak tefek farklılıklar var. İşte daha küçük oynuyorsun, daha kameraya göre oynuyorsun, işte açıyı görüyorsun, oyuncu şurada, ona bakarak oynamak zorundasın falan gibi teknik şeyleri geçersek oyunculuğun hepsi çok zevkli. Ama tiyatronun yerinin ayrı olma sebebi, tiyatrocuların daha çok sevme sebebi şu an kamera arkasındaki kardeşlerimiz de dahil olmak üzere canlı olarak yapılıyor olması insana beraber yapıyor hissi veriyor. Şu an bu işi beraber yapıyoruz.
Evet.
O da bir bütünlük hissettiriyor. O anlamda tiyatronun yeri işte o yüzden özeldir. Yoksa oyunculuk oyunculuk yani.
Biraz da spor konuşalım. Ee, sonuçta e, her genç gibi ben de bir dönem e, birkaç böyle set tecrübem oldu.
<laughs> Zor. Evet.
Yani figüranlık, işte arkadan geçenler falan.
Aa, güzel. Eyvallah.
Ve gerçekten büyük hayranlık duyduğum bir süreci gözlemledim. Saatlerce sette ayakta durdular oyuncular, herkes gibi, herkes de aynı yemekleri yediler.
Evet.
Kesinlikle bir fark yok.
Evet.
Setteki herkes emekçi ve herkes çalışıyor.
Evet.
Figüranından başrolüne kadar. Şimdi bunu sağlamak da biraz açıkçası kondisyonlu gerektiren bir süreç.
Ah ah. Kesinlikle.
Spor yapıyor musunuz?
<laughs> Ay, o gelecek.
Konu her türlü oraya gelecek.
Ya benim geçmişte bir bisikletçiliğim falan var. İlk gençlik yıllarımda var. Yani iyi de bisiklet sürenlerden bir tanesiydim. Biraz ağırlık çalışmışlığım var. Böyle o zamanlar da biraz şeydi, modaydı diyelim aslında. Daha en şey hali, kestirme haliyle. Ama sporla çok yok. Hele takım oyunlarıyla çok yok. Çünkü ben ilkokul, ortaokulda falan çok sert oynadığım için futbolu bana herkesi kırıyordum yani. Ona kırma denir ya işte, bilen bilir.
Hı hı.
Beni kaleye koymuşlardı. Şeyi orada bulmuşlardı, çareyi. Sen kalede dur, milleti paramparça ediyorsun, ayaklarına girişiyorsun falan. Ee, sonra iyi bir takım oyuncusu olmadığıma karar verdi arkadaşlar. Ben de öyle düşündüm yıllarca.
Futbolla sınırlanan bir spora da itirazım var benim. Spor futbol demek değil. Futboldan ibaret değil. Gördük ki zaten son dönemde futbol sadece futbol demek değildir.
Evet.
Futbolun o endüstri, endüstrileşmesi ve e, onun üzerinden e, ne diyelim yürütülen şeye de biraz karşıyım. Rahatsızlık veriyor o bana. Yani çok büyük paralar dönüyor ve insanların bana kalırsa biraz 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 haksızlık ediyoruz. Diğer sporlara da, kendimize de, vaktimize de diye düşünüyorum.
Bir sorun da şu. Çok fazla rol aldınız, çok fazla karakterde oyunlar oynadınız, sağ, ekran önünde bulundunuz.
Evet.
Sizin için en unutulmaz, en benimsediğiniz karakter hangisiydi?
Şöyle, e, benim yıllar evvel e, hatırlayanlar, işte yaşı kırklar civarı olanlar bilirler ama kırk ve üzeri olanlar. Koçum Benim diye bir dizimiz vardı bizim T R T'de.
Evet.
E, T R T'mizde. T R T ile şeyim, ilişkim eskidir benim yani. Çok da severim. T R T ile büyüdüm çünkü ben filtrelerini. Orada e, T R T bir ilk yap, bir gençlik dizisi, gençlik ve spor dizisi yapmıştı. Bir lise işi. Koçum Benim. Orada oynadığım Ali Rıza Hoca, İngilizce hocası. Benim unutulmaz, e, çok zevk alarak oynadığım karakterlerdendir. Çok eğlenceliydi. Komik bir tarafı var. Anadolu'lu olması, Anadolu'yu temsil etmesi, şivesiyle konuştuğu İngilizce. Benim çok e, hatırımda kalan, yani böyle cebimde sakladığım karakterlerden böyle. Koynumda saklıyorum onu. Daha sonra tabii e, çok iş oldu ama ağırlıklı olarak bu bizim Payitaht dizisinde oynadığım Karasu karakteri de ilginçti. Çünkü onu hep öyle anlatıyorum ben. Zevkliydi onu oynaması. Kötünün sınırları yok, o anlamda çok zevkli. Yani oyuncuyu serbest bırakan bir şey o. İyinin sınırları var. Bu adam bunu yapmaz dersin iyi için. Kötü her şeyi yapabilir.
Evet.
Anlatabiliyor muyum bilmiyorum. O yüzden çok zevkliydi Karasu. E bir de yani Karaso'yu Abdülhamid'i anlattığın kadar doğru anlatacaksın ki kontrast çıksın ortaya. Yani bu adamın zekasını ortaya çıkar. Abdülhamid Han'dan bahsediyorum. Onun zekasını ortaya çıkaracak şey karşısındaki düşmandır. Keza aynı şey düşman için de geçerli. İçten içe Abdülhamid Han'a hayran olan bir karakter bu aslında. Yani onun zekasına hayran olan bir karakter. Fakat buğz ediyor, yollamak istiyor onu falan. Karasu da unutamadığım karakterlerden bir tanesi. Şimdi ee, bakalım, sürpriz yani. Yeni bir iş hazırlığındayız. İşte orada bize sporu yaptırıyorlar.
Öyle mi? Yolunuz bir türlü yine sporla kesişti.
Allah'ım, Allah'ım bir at çalışıyoruz, bir kılıç çalışıyoruz falan.
Dönem dizisi mi?
Dönem işi.
Hı hı.
Yine T R T'mizde. Yani çok iyi bir iş, çok keyifli bir iş. Şimdi söylemeyeceğim, spoiler vermeyeceğim. Yapımcının da özel bir tembihi var bu konuda. Yakında görecek zaten seyircimiz inşallah. At biniyoruz.
Ee, bayağı hamlamışım. Hayatımda da böyle düzenli spor. İyi örnek değil abi, onu söyleyeyim yani, aman kardeşlerimize. En azından yürümek. Çok yürürdüm de kazadan sonra biraz yormaya başladı beni. O biraz e, nekaat dönemim uzun sürdü. O alışkanlığımı da şey yaptım. Hala bizim karşı tarafta Salacak'ta falan yürürüm zaman zaman. Ama hamım genel olarak. O yüzden at ve kılıç. Ah biraz daha antrenmanlı olsaydım keşke dedirtti bana. E, günde hiç değilse e, on bin adım atmamız tavsiye ediliyor. İşte benim doktorlarım da, e, arkadaşlarım pek çoğu.
Evet.
Aynı zamanda kişisel doktorum da on bin adımdan aşağı atmamaya çalış diyor. O bizi biraz şey kılıyor. Yani kardiyovasküler önemli. Bir antrenöre anlatıyorum bunu ama.
Kesinlikle. Anlıyorum sizi.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Anlıyorum sizi.
Eyvallah. Ama yani herkesin yapması lazım. Oyuncunun bir tık fazla yapması lazım. Ama bizim tabii e, çok böyle bir alışkanlığımız genel olarak da yoktur. Çok az oyuncu sabahleyin kalkar, joggingini yapar, koşar, işte bir kardiyo çalışır falan. Çok az oyuncu yapar bunu. Ee, onu da biraz daha inşallah ileride daha iyi, daha antrenmanlı oluruz.
Sizin hiç oyuncu ol-, olmayacağınız bir dönemi hayal ettiniz mi kendinizde?
Evet.
Oyuncu olmasaydınız hangi mesleği yapmak isterdiniz?
Güzel soru bu ya. Sorularda var mıydı? Doğaçlama gidiyoruz galiba. Süper. Şimdi ya daha evvel düşünmüş müydün, şu an mı aklına geldi? Çok hoşuma gitti.
Düşündüm.
Süper. Ona çok karar veremiyorum ama kuvvetle muhtemel ben topluluk önünde topluma faydası olacak önünde değilsem bile ee, bir iş yapardım herhalde. Orada da psikolog, psikiyatrist falan olurdum kuvvetle muhtemel. Çok severim çünkü yani insan ilmini merak ettiğim için oturup dinlerdim herhalde. Evet. Aha. Psikiyatrist demeyeyim ama psikolog.
Psikolog.
Çünkü yani ilaçlarla çok aram iyi değil. Allah yar ve yardımcısı olsun ilaç kullanan kardeşlerimizin de. Ee, ama hani psikolog, insanları dinleyip çözüm üretmek, başka bir zaviye sunmak, başka bir açıdan bakmasını sağlamak benim çocukluğumdan beri yaptığım bir şey olduğu için. Ee, o yüzden herhalde psikiyatrist olurdum diye düşünüyorum, psikolog olurdum diye düşünüyorum.
Eminim onu da oyunculuğunuz kadar mükemmel şekilde yapardınız.
Eyvallah, estağfurullah, estağfurullah.
Ee, şimdi Esenler Millet Bahçesi'ndeyiz.
Evet.
Birçok genç buralarda spor yapıyor, vakit geçiriyor, hobi alanları var. Ben son sorumu onlara yönelik bir soruyla kapatmak istiyorum.
Görebiliyor muyuz burayı? Bak mesela şu anda dönüp herhalde gösterirler bize. Gencecik kardeşlerimiz futbol oynuyorlar. Basket sahaları var. Öteki tarafta iki üç takım daha var. Farklı farklı. Burası çok güzel bir yer olmuş bir kere. Bu imkanlar Allah razı olsun.
Sayın Başkanımıza da buradan tekrar teşekkür ederiz, Sayın Mehmet Tevfik Göksu'ya. Sorum şu, sizin daha sorudan ziyade biraz da aslında e, merak. Sizin gençlere tavsiyeniz nedir?
Özellikle böyle bir e, dönemde Z kuşağının biliyorsunuz internet sürecindeyiz, teknoloji çağındayız.
Evet.
Sizin son olarak gençlerimize tavsiyeleriniz nelerdir?
Kıymetli başkanımıza evet teşekkür etmekle devam edip oraya bağlayayım. Burası çok kıymetli bir çalışma. Nefes almalarını sağlıyor ya insanların. Burası bir nefes molası ya. Nefes tavsiye ediyorum. Ancak yürüyerek, bu molaları vererek, biraz vücudumuza oksijen hediye ederek hücrelerimize oluyor. Çünkü çok kıymetli bir şey bu. Yani bir spor yapmıyoruz derken yani biliyoruz.
Bilmiyoruz değil.
Biliyoruz yani hani ama bu sporun bir az da olsa sürekli olanı, nasıl ibadette de böyle söylenir ya, olması lazım.
<laughs> Kesinlikle.
Birinci bu, sağlıklı olacağız. Sağlıklı düşünmemizi sağlayacak bu. İkincisi en önemli şey mesuliyet duygusu, sorumluluk duygusu. Ben ne yapabilirim? Kendim için, zaten kendin için yapınca herkes için yapmış oluyorsun. Dostum için, komşum için, etrafım için, vatanım için ve dünya için. Ne yapabilirim? Bu sorumluluğu herkesin vazifelenmiş gibi, ilham almış gibi yüklenmiş olması lazım ki o okulunu öyle okusun, idealize etsin. İyice araştırsın, iyice karar versin, doğru bir karar versin. Sonra seçtiği meslekte mutsuz olmasın, değer üretecek pozisyonda oturabilsin. Öteki türlü, değil mi? Yani loto toto oynar gibi girilen bir okulda ve eğitim sürecinden sonra ben bu işi idealize etmemiştim ki demesin yıllar sonra kafasını vurup. Bu önemli bir şey. Vatanını aşkla sevmek şartı, olmazsa olmaz şartı. Biz bu vatana, laf değil yani bu. Hani böyle bir basma kalıp bir beylik bir söz değil. Bu vatana gerçekten çok şey borçluyuz. Sadece bugün için değil, geçmişi kastederek söylüyorum. Bu vatan için çok kan döküldü. Bu vatan için çok bedeller ödendi. Bu vatan ki şu anda bak, bak güvenlik içerisindeyiz. Tepemizde Filistin'deki gibi, değil mi?
Evet.
Hani o fosfor bombaları falan, Allah onları kahretsin. Onlar değil, bombalar değil. Bak güvenlik içerisinde bir memlekette yaşıyoruz. Al bayrağımız dalgalanıyor. Mehmetçiğimiz doğuda, güneydoğuda mücadele veriyor. Aşkla, aşkla. Kanından çok, canından çok seviyor bu memleketi. Bu öyle olur. Bir Mehmetçik idealizmiyle mühendis de severse, sporcu da severse, cehaleti en büyük terörist olarak görürse, Ve bununla savaşmayı göze alırsa burası başka bir ülke olur. Ben herkesin bu sorumluluğu derinden hissetmesini arzu ederim. Estağfurullah, tavsiye makamında değilim ama e, ya da işte nasihat makamında değilim. Ama gençlerimizde bunu görmek istiyorum diye anlatıyorum bunu. Hangi işi yapıyor? Ya ben senin yaptığın işle sana şapka çıkarmalıyım, alkışlamalıyım, gurur duymalıyım. O hangi iş olursa olsun. Son olarak da bana göre milliliğin tanımı da bu. Hani milli ve yerli diyor ya.
Evet.
Milli ve yerli kimdir? İşini en iyi yapan insandır.
En iyi yapandır.
Bana Müslümanın tarifini yap desem bunu, yine bunu söylerim. Bana Türk'ün tarifini yap desen yine bunu söylerim. Milliye çıkıyor bak farkındaysan hep. Dolayısıyla memlekette herkesin huzurla işini yaptığı, işinden büyük bir keyif aldığı, bunun ucunun vatana hizmet olduğunu hiç unutmadan, hatırdan çıkarmadan çalıştığı bir gençlik hayal ediyorum. Bir nesil hayal ediyorum. Ben Z kuşağından da çok umutlu olanlardan. Ben Z kuşağından çok umutluyum. Hiç olumsuz hiçbir yerde bir şey kullanmadım. Sorgulayan, hatta şunu ne olur söyleyelim, ezberlerinden boşanıp yeniden oturup düşünen, tefekkür eden, elbette bunun e, fireleri var. Elbette ellerimizde, ceplerimizde oyuncaklar var. Oralara çok kaptırdığımız zamanlarımız var. Bunlar da hallolur diye düşünüyorum. Ee, biraz daha kütüphaneye, biraz daha bilgiye. Google Efendi var ya, Hazreti Google diyorum ben ona. Oraya interneti kullanırken Instagram'dan, işte Twitter'dan mesajımızı da verelim. Twitter'da bu an çok ciddi bir mücadele var. Orada herkes bir tweet atmalı. Filistin için, Gazze için, insanlık için. Söyleyecektim, bir kez daha söyleyeyim. Bu kefiye e, Filistin'in kefiyesi değil efendim. Bu dünyanın artık malı oldu. Dünya oldu bir Filistin, bir dünya Filistin. O yüzden bu orada vereceğimiz mücadele çok önemli. Hani beri tarafta çok vakit kaybetmeden ciddiyetle bu işi yapıp yine dönüp dünyayı merak etmek, bilgiye ulaşmak için aşkla kavrulmak lazım. O zaman işte Selçuk Bayraktarlar çıkıyor. Rahmet olsun Özdemir Bayraktar babası ne kadar azimle bu çocukları, değil mi? Evlatlarını şu kadarlarmış, model uçak uçuruyorlarmış. Şimdi dünya devi bir şirket oldular. Selçuk Bey'e de, e, Haluk Bey'e de buradan selam olsun. Annecikleri şirketin başında. Bu ancak idealize edilerek olur. İdeallerimizden kopmamamız lazım. Gençlerimize böyle imkanları sağlayanlara teşekkür borcumuz var.
Her kütüphanede, her sosyal tesiste, her millet parkında burnumun direği sızlıyor. Çünkü bu imkanlar gerçekten yoktu. Saklanıyordu insanlardan, bir zümreye aitti. Şimdi milletin kütüphaneleri, milletin bahçeleri, milletin çocukları çok güzel yetişiyor. Güzel bağladık herhalde.
Çok güzeldi.
<laughs>
Elinize, emeğinize, ayağınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Bizimle bu hoş sohbeti yaptınız.
Çok teşekkür ederim. Eyvallah.
Ee, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Bu vesileyle, bu imkanla Millet Bahçesi'nin şu yürüme yollarında, bisiklet yollarında yürümüş oldum. İstersen yine yürüyerek bir çıkalım.
Çıkalım.
Yürüyerek çıkalım. Vedalaşalım. Çok teşekkür ediyorum. Ben de buraya çağırdın. Ee, benim için de bir üç ay evvel falan bir uğramıştım. Gelmiştim ben buraya. Burada biz böyle piknik yaptık tabii şurada.
Öyle mi?
Hususi bir piknikti ama. Tekrar buraya gelmiş oldum. Ezan da zaten işareti verdi. Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. İyi seyirler herkese.
Görüşmek üzere.